Öncelikle şu yalanı unutun. Para insanı kötüleştirmez. Bir insan zaten kötüyse para kazanınca daha çok kötü olur. Eğer bir insan iyiyse para kazanınca daha iyi bir insan olur. Bazılarını görüyorum, zenginlere iftira atıyor, diyor bunlar hırsızlık yapıyor, bunlar kumar oynuyor, öyle zengin oluyorlar. Hiçbir alakası yok. Mesela mister Beast kendi başına milyarder olan ilk insan ve bunu bizim sayemizde yaptı. O video paylaştı, biz izledik ve beğendik. Ve bizim sayemizde ünlü oldu ve şu an milyarder. Peki ya sizi tutan bir engel mi var? Bir YouTube kanalı açmak bu kadar zor olmamalı. Her gün bir tane video çekip paylaşacaksınız. Bunu neden bu kadar çok abartıyorsunuz? Benim zamanım kısa video yapmaya yetiyor. Eğer zamanım olsaydı uzun video yapardım. Eğer sizin de zamanınız yoksa siz de kısa video yapabilirsiniz. Zamanım yok diyen arkadaşlar, bütün gün bunu yaptığınızı çok iyi biliyorum. Bütün gün Instagram'da Reels izliyorsunuz. Gidip bir video çekmeye üşeniyorsunuz. YouTube size düşündüğünüzden bile fazla para kazandıracak. Kendinize bir ev, bir araba alabilirsiniz veya daha fazlasını da alabilirsiniz. Eğer güzel bir kitle oluşturabilirseniz hayal ettiğinizden bile fazla para kazanacaksınızdır yaptığınız satışlardan. Bu söylediğim de size ek bilgi olsun. YouTube'dan en başta kazandığınız parayı sakın kendinize harcamayın. Kendinize daha iyi bir kamera, kendinize daha iyi bir ışık sistemi, kendinize daha iyi bir mikrofon alın. Böylece YouTube sizin daha çok ilerlediğinizi görüp sizi daha çok kitleye önerecektir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beni takip edip yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum, siz de kendinizi sevin.